Sen de.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra bir video çekiyoruz. Yanımda ablam konuğum var her zamanki gibi.
Yine ben.
Evet arkadaşlar, e, hani bir kere size söz vermiştim yani şey tarifini, yara tarifini vereceğim diye, makyaj tarifini.
Makyaj.
Onu şimdi çekiyoruz, onu yapacağız.
Bayağı izlenmiş.
Bayağı izlenmiş.
O yüzden biz de dedik çekelim bari yapıyorsun.
Anne deney mi yapacağız?
Yalnız bugün çok uyumlu giyinmişsiniz.
Anne deney mi yapacağız?
Ha.
Aa.
Anne deney.
<laughs> Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım yani. Arkadaşlar şimdi vazelin koyuyoruz bir kaşık.
Bir çay kaşığı.
Bir çay kaşığı.
Önce malzemeleri sayalım.
Bak nişasta.
Hadi bay bay.
Bak bir tane. Arkadaşlar tabi halleri al sen de bir tane abla, bir kaşık.
Ben de alayım.
Bu yeter değil mi?
Yeter. Zaten az bir yara makyajı kullanmayı düşünüyoruz. Bir de muhtemelen ikinizin yaptığını da birleştirirsek.
Yarım daha al abla, yarım daha al.
Dökülmüyor.
Parmağınla alabilirsin çünkü ilerleyen noktalarda parmakla devam edebiliriz.
Abla yarım daha al, yarım daha al.
Vazelin
Sen alma abicim, sen alma.
gerek var mı?
Ya.
Ablacığım sen alma.
Ya bana
Evet arkadaşlar şimdi bir, bir buçuk kaşık falan koyalım. Önce rahatlayalım.
Bence bir tane koysan yeter.
Yok, önce bir rahatlayalım bir dakika.
Silme al onu.
<laughs>
Tamam, önce bana.
Nişasta bu arada.
bana azıcık koymuşsun.
Bakabilir miyim sana? Sana bir bakabilir miyim?
Ben kendime koyabilirim.
Bir sene dur. Dur.
Anne, anne bana koy.
Kendime koyabilirim Buğra. Buğra koyabilirim kendime.
Ay, bana da koy.
Evet karıştırıyoruz değil mi?
Tamam.
Evet.
Karıştır abla. Karıştır Allah, karıştır.
Karıştırın bakalım.
Karıştır.
Ah.
Sanki nişastası birazcık bol oldu.
Karıştır.
Bence
Bayağı
Yok yok,
Anne.
bol.
biraz daha vazelin.
e, aynen vazelin biraz daha ekleyin.
Vazelin koy.
Bu arada markası falan çok fark etmiyor.
Aynen.
E, parmak yordamıyla bence şu iki parmağınızla
Benim kaşığım nerede?
Aynen.
böyle minik minik yoğurabilirsiniz.
Ben dört parmakla duruyorum. Direkt elleyim ben.
Böyle.
Keşke on parmak girmese miydin?
Ben kaşık daha iyi. Keşke. Ben böyleyim.
Ne ya?
Ee, arkadaşlar slime kıvamına gelene kadar şöyle gibi gibi.
Bu çok hoş bir his veriyor bana.
He, slime.
Evet, ben yaparken çok keyif almıştım.
Kaçtı kaç.
Ya biraz daha vazelin koysak mı acaba?
Bence bir iyice yedirin nişastayı.
Bir iyice bir yedirelim şöyle. Karıştır Allah, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır.
Yo yo. <laughs>
Ya ben de bunu ben de.
Kaç diyorum ben de.
Ya, Buğra coştu.
Bu arada zaman geçti.
Evet arkadaşlar.
Ecrin'in diş tellerine merhaba deyin.
<laughs> Ee, eski yüzünden glow up
<laughs>
Eski Ecrin versus
geçirdim.
Peynir kıvamına geldi. Peyniri ezersin yani.
Pe doğru. İşte ama bu daha yumuşak.
Ya bak abla şimdi karıştıralım bence.
Şey mi, ben her sıkıldığımda bunu yaparım.
Bak bir şey sorabilir miyim?
Yani.
Gelin. Bak bir yarım daha katalım çünkü geri kalanlar daha var.
Bak seninki çok katı oldu. Benim katmam lazım asıl.
Al ablacığım.
Ver bebeğim.
Al.
Öyle değil. <laughs> Buğra işte. Üstüme dökme.
Ana bak.
Abi çok iyi ya. Çok eğlenceli. Bak bunlar bir birleşene kadar yapıyoruz.
Evet.
Ya bir...
Three.
Arkadaşlar şimdi ten rengi vermesi için böyle e, kolaten, kolaten diyemiyorum.
Ne? Ne?
Kol.
Ne?
Tamam. Şimdi birazcık katıyoruz. Anne dur desem.
Ne katıyoruz?
Fondöten. Hadi katayım.
Buğracığım fondöten.
Tamam durayım mı?
Fondöten.
Bir daha söylerseniz tamam, bence yeterli o.
Fondöten.
Bravo. Tamam, şimdi artık karıştırabilirsin.
Benimki oldu mu? Dur benim.
Turgay.
<laughs>
Bakar mısın bir saniye?
Hayır daha yok. Daha yok.
Üstünü görebilir miyim bu arada?
Turgay'a da dökelim. Hayır Turgay ya.
Oh. Turgay yeterli, yeterli anneciğim, yeterli. O olmadı zaten.
Ben kendime biraz... Abi bakayım ben kıvamını öğrendim.
Ya bırakır mısın beni?
Olmuş olmuş olmuş.
<laughs> Sal.
Buğra neydi onun ismi?
Kollaten.
Tamam.
Fondöten.
Yengecim bu
Tamam, artık sen de ufaktan eklemeni yapabilirsin fondötenine.
fondöten artık fondöten değil.
Tamam, artık e, renk verene kadar karıştır.
Karıştırıyorum.
Okey. Elle değil elle değil.
Baba deney yapıyoruz baba.
Allah elle değil.
Baba deney yapıyoruz. Bu arada deney yapıyoruz.
<laughs> Yenge ben elle karıştırdım.
Artık olduğu gibi girişelim.
Ya.
Anne biraz az oldu bu belli zaten. Ben katıyorum.
Ben niye elle giriş?
Arkadaşlar olduğu hale bakın, çok eğlenceli olmuş. E biz bir saattir bunu oynuyoruz, düşünebiliyor musunuz?
Bayağı iyi oldu.
Ve az önce yaptığımız kan fake. Çok
Fake blood.
<laughs> Evet.
gerçek. Belki vampirlerden almışızdır bunları.
Peki.
Nereden bileceğiz?
Bir şey diyeceğim. Keşke vampir dişi alsaydık. <laughs> Şu an çok canım çekti.
Aa, iyi olurdu. Hadi.
Aa, evet, bir seferde vampir dişi deneriz jelibonlu.
Jelibon.
<laughs>
Çekiyor muyuz?
E, biraz çekebilirsin. Zaten birazdan yara makyajına geçeceğimiz için onu da kullanacağız.
Ne çekeyim abi? Çıkar mısın?
Ee,
Anne bir şey olmaz değil mi?
Turgay bu ne?
Anne bir şey olmaz değil mi?
ne?
Turgay bu ne hal?
Bir şey.
<gasps> Oğlum.
Bunları şimdi temizliyorum.
Ne yaptın?
Bunları şimdi tem
Anne.
Ne yapıyorsun?
temizliyorum.
O kan direkt yapıştı, çıkmıyor.
Gerçekten mi? Makeup girl olarak şuradan başlatmak istiyorum bu sefer.
Aha.
Geçen sefer yara şakası yaptığımızda babana
Anne onunla yaparsa
Buraya bakar mısın?
Aldım.
yapıyoruz.
alnından yapmıştık.
Olamaz.
Hı. Şimdi <laughs>
Burnumun <laughs> ortasına. Anne burnum. Anne nefes alamıyorum.
Eee ama şimdi şey.
Anne nefes alamıyorum.
Abartma.
Buğra yakından çok tipsiz duruyor.
Anne ne yapıyorsun abime?
Abine, abine bir şey yapıyorum anneciğim. Şimdi nasıl söylesem
Sonra bunları çıkartıp oynayacağız.
Makyaj mı yapıyorsun başka?
yanlış anlarsın gibi hissediyorum.
Hadi bununla oynayacağım ben, bunu bırakmayın. Beni çok fena huylandırdı bu.
Ama işte yapacak bir şey yok. Dur, durman lazım ama.
Oyuncular ne yapsın Buğra?
Yani.
Selam.
Başla. Şimdi böyle bu kenarlarından hafif yeşerme, morarma.
Tam bir hasta gibi duruyorsun.
Abi burnum şişti ya.
Nasıl oldu ya? Ufak bir kaza mı desek?
Hayır hayır ya.
Şöyle hatta şu gözünün şurasına çarpma etkisiyle oluşmuş morluklar diyebiliriz.
Morluk. Abi bir dakika. E direkt mor alsan daha iyi anne.
Kaldır şöyle anneciğim.
Ya zaten öyle olmuyor mu Buğra? Şey yapabilirsin. E, şu aynen onu diyecektim.
Açık videolar.
Şimdi şuradan birazcık yarığı açmamız gerekiyor.
Evet. Kendimi geriyorum he. Anne ne olur beni dövme.
Bayağı boş yapıyor şu an.
Anne. Baba. Merdivenden düştüm.
Buğra sana bu yaramadı.
Anne diğer şey, diğer...
Anneyi temizliyorum anne.
Şu an çok kötü oldu bak.
Gözü şey emanet gibi duruyor. Ha, onu diyeceğim.
Evet.
<laughs> Şey yeşil gözyaşı akıtıyorum. Oo.
Yeşillerin üstüne şu koyu mordan sürebilirsin bence.
Nereye?
Yeşillerin üstüne azıcık.
Annem şeyi burada
Bir yerinde
Mama.
bir aşağıda.
dursana Buğra.
Yapmadan
Aynen.
Kurumuş bu. Neyse. Ben bunu videonun sonunda oynayacağım. Anne gözüm. Anne kirpiklerime sürseydin.
E zaten.
Anne yapma, o işi ben hiç sevmiyorum. Yüzüme dökecek.
Öyle kal.
Bir şey diyeceğim, bu tişörte dökülürse.
Hayır. Hayır yapma anne.
Şşş, sessiz ol.
Anne.
Elini çekmelisin Buğra abicim.
Olamaz.
<laughs> Döküldü.
Akışına bırakıyoruz orayı şimdi.
Göreyim Buğra bir saniye. Bakayım lütfen.
Bir üstünden geçsin.
Geçmiyor nasıl?
Kanıyor.
Aa, anne.
Ne oldu abine?
Anne nasıl çıkartacağız?
Ne oldu?
Nasıl?
Gerçek değil ki oğlum bu.
Hayır gerçek.
Anne ne yaptın ya? Ne yaptın? Ne yaptın ya?
Bir şey yapmadı. Nasıl görünüyor?
Bayağı iyi duruyor.
Bence hiç gerçek değil.
Çünkü sen aynada öyle görüyorsun.
Anne abim, anne abim korsan mı yaptın?
Oldu ya.
Sen korsan yapmış.
Açtır. Hafif.
Evet, çok güzel bir fikir anne.
Nasıl?
Ya uzaktan bak, uzaktan bakan asla anlamaz yani.
Wow. Tabii çok yaklaştırmadan yani anlaşılacak şekilde.
Detaylı bakan anlar bence.
Hepsi burada.
Yengemin pijaması.
Arada. Yapadan tayfa. Yapadan tayfa.
Bak.
Para ver.
<laughs> Ee, şimdi
Çekinin seni.
Hayır hayır.
yüzüme son kez bakayım.
Bana para ver, bana para ver, bana bana para ver, bana para ver.
Yavrum. Ah, yapma.
Bana.
Şu an
Ağzım.
Kınalı kuzum.
çekiyorum, haberiniz olsun.
Hani böyle anne ölüyormuşum ben. Ölmeye teğet.
Ah yavrum.
Anne kısmen yaşıyorum şu an. Öldüm zaten.
Şey gibi değil mi bu ya?
Evet Ecrin, yaraya hazır mısın?
Öbür dünyaya gittiğinde. Değil. <laughs> Ee, bilmiyorum, hazırım.
Ver çekeyim. Abla telefonun gidecek.
Elim kırmızı olmuş.
Ben tutacağım.
Evet. Nerene istiyorsun yara makyajını Ecrin? Sana sanki böyle daha minimal bir yara yapalım.
Evet.
O zaman
Yani yengemi gösterme.
şuradan
İyi.
neresinden yapsak? Şöyle kaşını patlatsak senin de Ecrin.
Kaşım. <laughs> Kaşımı patlatıyorlar.
<laughs>
Şu an kaşını patlatıyorum Ecrin.
Hayır, hayır anne, olmaz olmaz.
Olmaz olmaz.
Anne bunu hapishlikle yapmam lazım.
Şu an ne oldu belli zaten.
Şu an kaş patlatma operasyonu yapıyoruz.
Yakınlaştırma.
Al abla görürsün.
Ben bir bakabilir miyim? E, aa.
Güzel görünüyor mu?
Peçete lazım. Çünkü burası kan olmuş. Pardon. Şey
Ben bir kendimi gösterebilir miyim önce?
gerek.
En son göstereceğim ben zaten sizi.
Bu kan nasıl çıkacak?
<laughs>
Allah büyüktür be.
Uno.
Buğracığım kapat.
Uno.
Kapatır mısın? Bir durdurur musun? Olur.
Öyle öyle demiyoruz ama ya.
Durdurur. Bir şey diyeceğim çünkü.
Hayır.
Biz bir durduralım çünkü.
Herkes burnumu çok beğeniyor. Burnum güzel mi?
Evet.
Kemçük.
Ben şu makyaj demişken aklıma şey geldi böyle hani burun estetiği yaptırmaktansa burnumu bir yere vurayım, kırayım.
Arkadaşlar parmağım.
Ee, bedavaya bir burun ameliyatı.
Bak şimdi.
<laughs> Buğra!
Bak şimdi.
Buğra!
Parmağım kanıyor.
Buğra!
Parmağım kanıyor. Ama niye bağırıyorsun ya?
Çok boş şeyler yapıyorsun çünkü.
Küçüğümen çocuğa. Evet, bu da bizim ergenimiz.
Evet ben de ergenim anne. Ayıp oluyor ama.
<laughs> Yenge.
Dikkat ederekten. Saçma.
Hadi başla. Hadi başlattım.
Hayır öyle.
Ya arkadaşlar. Oo, yüzün çıkmayacak. Benim de çıkmayacak.
Ay yengeciğim.
Yenge.
Ağzına gelmiyor merak etme.
Tam da sivitime gelmesi.
Sivitine gelmedi.
Abi, amacını.
Amacım o. Ay.
Ya beni niye gösteriyorsun ablacığım?
Bir şey diyeyim mi?
Ha.
Oldu gibi.
Yani daha iyisi yapılabilir diye düşünüyorum.
Evet. Biz
Ha biz şu an acemilik yaptık.
çok uğraşmadığımız için böyle oldu. Az önce bir kazaya geçirdim.
Araba kazası geçirdik, araba kazası.
Ee, kaşımı patlattım.
Arkadaşlar benim aklım gitti.
Nasıl oldu? Bana yolda bir fil çarptı.
Baba.
<laughs> O yüzden
Aha araba.
Babam da bak.
<laughs>
Geliyorum bir dakika.
şu an e, böyle kaşım patlamış <laughs> gibi hissediyorum.
Aha filmiş.
Yolda bir fil çarptığı için böyle oldu.
Aha aslan.
Asla fake değil.
Aha aslan.
Fake blood.
Aslan. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz. Kazamızı geçirmememiz, ay bir daha kaza geçirmememiz lazım. Çok dikkatli olun. Trafik kurallarınıza uyun.
Heh, bu doğru.
Ve hadi görüşürüz. Bay bay.